Merhaba arkadaşlar. Fatma'nın El Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere çıtır çıtır her evde bulunan az malzemeyle çok kolay bir börek yapacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olursunuz. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Malzemelerimi sayayım. Bir, sıvı, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, yarım bardak yoğurt, üç kaşık. Normalde bardağı koymasanız da üç kaşık. dört su bardağı un, iki yumurta, bir tanesini üzerine süreceğim. Bir tane kabartma tozu. Arkadaşlar ben bugün peynirli yapıyorum. İsteyen peynirli, isteyen kıymalı, isteyen patatesli, nasıl ıspanaklı. Ispanaklı da çok güzel oluyor. Ben ıspanaklıyı denedim. Çok güzel oldu. Benim çocuklar çok beğendiler. Ben de sizinle paylaşmak istedim bunu. İnşallah çok güzel olur. Siz de beğenirsiniz. Beğendi yaptığınız zaman şeylerin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi kırıyorum. Şöyle alayım şunları. Ben şu malzemeleri, şu peynirimi falan kaldırayım şuradan. Yerim rahat olsun. Sonradan alırım ben. Şurada ben çırpacağım. Yumurtanın bir tanesini kırıyoruz. Bir tanesi duracak. Önce malzemeler, sıvıları koyuyoruz arkadaşlar. Yumurtayı, yoğurdu, sütü, yağımızı ekliyoruz. Şunları iyice bir çırpıyoruz arkadaşlar. Şöyle koyayım da. Kabartma tozumuzu da ekleyelim. Yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Unun yarısını bir dökeyim. Birazcık kalsın. Ben dört bardak su koydum, un koydum arkadaşlar. Bakacağız. Yetmese biraz daha ekleriz. Her un farklı olduğu için geçen yaptığımda dört bardak yetmişti. Dur bakayım bu defa nasıl olacak. Bazı yumurtalar büyük oluyor, küçük oluyor. Ondan değişiyor arkadaşlar.
Ben şimdi elimle yoğurmaya başlayayım bunları. Evet, tuz. Evet, tuz da koyacağız arkadaşlar. Tuzumuzu unuttuk. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Şöyle, şöyle göz kararı bir tatlı kaşığı. Elimle dökeyim. Önceden hazırlamadım tuzumu arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. Bunları da kaldıralım. Çok güzel. Baklava hamuru gibi bir hamur oluyor arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar unumuz biraz az geldi. Azıcık da şuraya hazırlamıştım zaten unumdan. Biraz daha alalım. Çok çabuk yoğrulan bir hamur. dört bardak bir yemek kaşığı ekledim üzerine. Hemen hemen. Kapatabiliriz. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Çok güzel yumuşacık bir hamur oldu. Bak dokusunu da size göstereyim. Çok sert de değil, çok yumuşak da değil. Normal bir hamur işte. Baklava hamuru gibi. Şöyle hamurumu ikiye bölüyorum. Şöyle bir tanesini koyalım şuraya. Ay, yapamayacağım burada. Tahtada olmadı. Şöyle mermerin üzerinde. Şöyle on parçaya bölüyoruz arkadaşlar. yirmi parça olacaktı değil mi? iki, dört, beş. Beceremedik. Şimdi neyse ben bunu ayarlarım. Yani cevizden biraz büyük, mandalinadan biraz küçük. Şöyle bu parçalar da alınıyor. Şöyle güzel sıkı sıkı.
Biraz büyük yaptık herhalde arkadaşlar. Buna küçük küçük işte on tane, on beze olacak. Ben onu bir ayarlayayım da. Acemilik işte arkadaşlar. Yağ almayı unutmuşum. Şöyle her tarafını yağlıyoruz. Hiç boş kalmayacak şekilde. Şöyle bol bol her tarafına sürüyoruz arkadaşlar fırçayla. Şimdi peynirimizi üzerine koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Benim peynirim tulum peyniri arkadaşlar. İstersen beyaz peynirle, isterseniz lor da karıştırabilirsiniz. Şöyle kenarlarını bükelim. Şöyle arkadaşlar biraz uzatabilirsiniz. Tepsimize alalım şöyle. Arkadaşlar böreğimizi yaptık. Bitti. Sizi sıkmamak için videomuzu kapattık. Şimdi açıyoruz. İki tane daha şeyimiz kaldı. Ben sonra açacağım. Şunu bir fırına atalım. Üzerine yağ, yumurta, yoğurt, sıvı yağ. üç kaşık yoğurt, biraz sıvı yağ. Bir de yoğurdu iyice çırpıp üzerine bolca boca edeceğiz. on tane çıkıyor arkadaşlar bundan. Umarım beğenirsiniz.
Şöyle bol bol sürelim. Az malzemeli, evdeki bulunan malzemelerden. Üzerine susam, çörek otu, ne arzu ederseniz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında, iki yüz derece pardon. Benim fırın biraz ağır pişirdiği için ben iki yüz derecede pişiriyorum. Fırınınız hızlı pişiriyorsa güzel, çabuk pişiren bir fırınsa yüz seksen derecede de pişirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fırına koyuyorum. Fırınım ısındı. Arkadaşlar böreğimiz pişti. Fırından çıktı. Çok güzel. Mis gibi bak kıpkırmızı oldu. Şey yapmak için bir size doku testi yapayım ama çok sıcak. Biraz sıcağa gitseydi. Bak şöyle. Elim yanıyor. <laughs> Bak arası tel tel kat kat oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Demen, denemeniz lazım. Denedikten sonra da beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizin sayenizde kanalım inşallah daha da ilerleyecek. Yani ilk gün olduğuma göre çok güzel yorumlar, çok güzel beğeniler aldım. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dur, şey yapalım, servis yapalım tabağımıza biz. Çok güzel. Hiç kimse inanmayacak bunu kendiniz sizin yaptığınıza. Herkes çok beğenecek bunu. Tarif isteyecekler sizden arkadaşlar yaparsanız. Şöyle bunu. Şöyle yine istersen bir doku testi yapayım size arkadaşlar. Bak sesini. Görüyor musunuz? Çok güzel. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Memnun oldum.